İlk sırada bizi özel ayarlar kümesi karşılıyor. Önceki bölümlerden hatırlarsanız burada yapacağımız tüm ayarları farklı tarzlar için kümeleştirebiliyorduk. Örneğin kuş ve manzara ya da portre çekimlerimiz için yapacağımız ayarlarımızı ayrı ayrı kümelendirebiliyoruz. Böylece zamandan tasarruf ediyoruz. Netle'ye girdiğimizde ilk önce A F C öncelik seçimiyle karşılaşıyoruz. A F C bir önceki bölümde bahsettiğimiz üzere deklanşöre basıldığı sürece netlik arayan bir yöntemdir. Burada bırak diye geçen deklanşöre basılmasıdır. Sadece bırak olanı seçerseniz kamera deklanşöre bastığınız anda netliğe bakmaksızın fotoğraf çekmeye başlar. Netle artı bırak seçeneğinde kamera deklanşöre basıldığında ilk karede netlik sağlandıktan sonra çekime başlar, ancak devamında net olup olmasına bakmaksızın kayda devam eder. Nette de kamera sürekli ve sadece net olan kareleri çeker. A F S'ye girdiğimizde iki seçenek karşımıza çıkıyor. Az önce bahsettiğimiz mantıkla aynıdır. A F S netlemeyi kilitleyen bir yöntem olduğu için bu seçeneği netle olarak kullanıyorum ben. A üç maddesi objeye netleme yapılmışken obje ile kamera arasına bir engel girerse netlemeyi ayarlamadan önce kameranın ne kadar süre bekleyeceğini ayarlıyor. Altta görünen sabit yavaş hızlanan veya yavaşlayan objelerde, değişken ise aniden hareket eden veya duran objelerin çekiminde tercih ediliyor. A dörtte netleme noktalarını manuel olarak seçerken hangilerinin kullanacağını belirliyoruz. Tüm noktalar adındaki gibi tüm noktaları belirlerken alternatif noktalar hızlı netleme noktası seçimimize indirgeniyor. A beşte kameranın yatay ve dikey tutuşa göre ayrı netleme noktaları ve A F alanı modu seçmesi sağlanıyor. Örneğin yatay konumda Wide Area Large seçeneğini kullanıyorsanız dikey tutuşa geçince özel ayarlanabilir A F alanlarından birini kullanabilirsiniz. Bu değişime sık ihtiyaç duyuyorsanız sadece yataydan dikeye geçiş yaparak müthiş zaman kazanabilirsiniz. A altıda netleme yapmak için hangi tuşların kullanacağını belirliyoruz. İlk seçenekte hem deklanşör hem de A F on tuşuyla netleme yapılabilirken, ikinci seçenekte sadece A F on tuşuyla netleme yapılmasını sağlayabiliyorsunuz. A yedi netleme noktasının A F alanı moduna geçilip tekrar geri çıkıldıktan sonra saklanıp saklanmayacağını ayarlıyor. A sekiz A F alanı modları içinde kullanmadıklarınız varsa bunları listesinde pasif hale getirebilir, çekim esnasında kadran yardımıyla modlar arasında gezerken gerçekten ihtiyacınız olanlara daha hızlı ulaşabilirsiniz.
A dokuzda netleme modlarını da kameranın sadece A F S, A F C ya da manuel olarak çalışabileceği şekilde bir sınırlama getirebiliyorsunuz. A onda netleme noktalarını seçtiğimiz düğme ile seçim yaparken netleme noktasının kadrajın bir kenarına gelince takılıp kalmamasını, sürekli olarak bir döngü halinde hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Pac-Man oyununda ekranın solundan girince sağından tekrar oyuna dahil olmayı hatırlayın. A on birde ilk seçeneğimiz kapalı yapılırsa netleme noktası manuel netleme yaparken yanmaz. İkinci seçenekte dinamik alan A F seçmişseniz hem ana noktayı hem de onu çevreleyen noktaların vizörde görüntülenmesini sağlar. Üçüncü seçenekte A F C netleme modu seçilmişse ve kamera bu şekilde netlik yapabiliyorsa netleme noktası o an yeşil görünür. Son seçenek ise üç sıfır güncellemesiyle Z dokuza kazandırılmıştı. üç D modu seçilmişse netleme noktasının beyaz ya da kırmızı olarak değiştirilmesini sağlıyorsunuz. A on ikide ışığın düşük olduğu durumlarda kameranın netleme yapmasına yardımcı olmak için yardımcı bir ışığın devreye girip girmemesini ayarlıyoruz. A on üçte netleme vurguları özelliğini ve detaylarını ayarlıyoruz. İlk seçenekte açık ve kapalı olarak seçim yaparken ikinci satırda netleme vurgularının duyarlılığını ayarlıyoruz. Unutmayalım, netleme vurguları manuel netleme yaparken görünür. Şimdi duyarlılık farklarını bir görelim. Üçüncü satırdaki seçenekte ise netleme vurgularının rengini belirliyoruz. Kırmızı, sarı, yeşil ve maviden birini seçiyoruz. Netleme vurgularına ve detaylarına kameranın arkasında yer alan bu düğmeye basarak da ulaşabiliyoruz. Bunu nasıl ayarladığımızı birazdan göstereceğim. A on dörtte yön tuşlarıyla netleme noktasının yerini belirlerken noktanın ilerleme hızını ayarlayabiliyoruz. Bunu da örneklendirelim.
A on beş seçeneği kapalı olursa otomatik netleme yaparken lens üzerindeki netleme halkası ile manuel netleme yapılamaz. Otomatik netleme yaparken gerektiğinde manuel netleme de yapmak istiyorsanız bu özelliğin açık olması gerekmektedir. B birde I S O değiştirirken hangi adımlarla ilerleneceğini belirliyorsunuz. Adım bir ana değerleri gösterir. bir bölü üç ise ana değerler arasındaki ara değerleri de kullanmayı sağlar. B ikideki seçimler az önce I S O'da yaptığımızı bu sefer pozlama telafide yapmamızı sağlıyor. Farklı olarak burada bir bölü iki adım aralığını da seçebiliyoruz. B üçte pozlama telafinin kendi düğmesine basılmaksızın sadece kadranı çevirerek değiştirilmesi sağlanabiliyor. Ancak bu özellik manuel mod dışında çalışmaktadır. B dörtteki seçenek açık olursa kamera pozlamayı belirlediği insan yüzlerinin parlaklığına göre ayarlar. B beşte ölçüm yönteminde merkez ağırlıklı ölçümden bahsetmiştik. İşte o merkez noktanın çapını buradan belirleyebiliyoruz. Küçük seçilirse F X modunda sekiz milimetre, standartta on iki milimetredir. Ortalama tüm karenin ortalamasını baz alır. B altıdaki özelliklerle ölçüm modu seçeneklerine ekstra ön düzeltme sağlayabilirsiniz. Bu özellik deklanşöre basıldığında o anki pozlamanın kilitlenmesini sağlar. İki farklı yöntemi vardır. İlkinde kilitleme deklanşöre yarım basıldığında yapılır. Diğerinde ise sadece arka arkaya seri çekim yapıldığı durumlarda yapılır. Son seçenekte ise bu özelliğin tamamen kapatılması seçilir. Otomatik zamanlama herhalde fotoğraf makinelerimizin en aşina olduğumuz özelliğidir. Geri sayım aracı da diyebileceğimiz bu özelliğin ilk maddesinde iki, beş, on ve yirmi saniye değerleri arasında seçim yaparak kameranın ne kadar süre geri sayım yapacağını belirliyoruz. Bir alt seçenekte belirlediğimiz süre dolduğunda kameranın art arda kaç adet çekim yapacağını belirliyoruz. Son seçenekte de yapılacak çekimler arasında kameraya verilecek bekleme zamanını tercih ediyoruz. C üçte oynatma, menü, resim inceleme ve kameranın beklemeye geçme sürelerini belirliyoruz. Bu süreleri uzatırsanız pil tüketimi artar.
D birde sürekli çekim hızlarının üst değerini belirleyebiliyoruz. Biliyorsunuz yüksek ve yavaş olarak iki seçim yapabiliyoruz. Yüksek için on, on iki, on beş, yirmi, yavaş için ise ekranda görünen değerler arasından seçim yapabiliyorsunuz. D ikide seri çekimde deklanşöre bastıktan sonra kameranın art arda ne kadar çekim yapacağını sınırlandırabiliyorsunuz. Sonsuzda kart dolana kadar çekim devam ettirilir. Bu gördüğünüz seçimi yaptığımızda eriştiğimiz deklanşör modunda hangi seçeneklerin bize gösterileceğini belirleyebiliyoruz. Burada C otuz, altmış ve yüz yirmi olarak gösterilen JPEG modlarıdır. Bunlarda ayrıca Pre-Release Capture seçeneğini de kullanabilirsiniz. D dörtte az önce bahsettiğim Pre-Release Capture modunun ayarlarını yapıyoruz. İlk seçenekte deklanşöre tam bastığımız andan itibaren geriye doğru ne kadar süreyle kaydın yapılacağı, İkinci seçenekte ise deklanşöre bastığımız andan itibaren çekimin ne kadar sürdürüleceğini belirliyoruz. D beşte farklı fotoğraf makinelerinde bağlanıldığı zaman, ana kameramıza deklanşöre basıldığı zaman bağlı kameralarında tetiklenip tetiklenmemesi ayarlanıyor. D altıda deklanşöre bastıktan bir süre sonra pozlamanın gerçekleştirilmesini sağlayabiliyorsunuz. Kameramızda perde olmasa da kameraya dokunmanın oluşturacağı titreşimi engellemek için kullanabilirsiniz. D yedideki özelliği açık yaparsanız manuel modda çekim yaparken normalde otuz saniye olarak seçebileceğimiz enstantaneyi dokuz yüze kadar uzatabiliyoruz. D sekizde görüntü alanı seçimlerinin bazılarının gösterilmesini, kalanların gizli kalmasını sağlayabiliyorsunuz. D dokuzda kameraya yeni bir kart takılması ya da kayıt klasörünün değiştirilmesi durumunda dosya numaralandırılması ile ilgili seçimler sunuluyor. Açık seçilirse numaralandırma kaldığı yerden devam eder. Kapalı seçilirse klasördeki en büyük dosya numarası baz alınır. Eğer klasör boşsa birden başlayarak numara verilir. Sıfırla seçilirse ya en küçük numara baz alınır ya da bire sıfırlanır. D onda canlı görüntü ekranının çekim ayarlarımızın renk, parlaklık gibi değerleri nasıl etkileyip etkilemediğini göstermeye yarar. Ayarların etkilerini gösteri seçersek, çekim ayarlarının renk, parlaklık ve benzeri değerleri üzerindeki etkisi canlı görüntüleme sırasında izlenebilir. Diğer seçenekte ise gösterim kolaylığı için yapılan değişimler gösterilmez. Ancak çekilen fotoğraflarla ekranda görülen sonuçlar farklı olur.
D on birde aydınlatmanın yetersiz olduğu koşullarda kadrajlama gibi işlemlerin daha rahat yapılabilmesi için ekranın parlaklığını artırır. D on ikide ekranda kullanılacak renk düzeni seçimi yapılır. D on üçte aydınlatma açılırsa kontrol paneli ve düğme aydınlatmalarının açık kalıp kalmayacağını seçiyoruz. Bu seçeneği kapalı yaparsanız seri çekim yaparken ekran kararır, görüntü gösterilmez. D on beşte fotoğraf çekerken ekrana nasıl bir çekim uyarısı vereceğini belirleyebiliyorsunuz. Aslında burada beyaz renk dışında farklı renkler gösterilse daha belirgin olabilirdi. D on altıda çekim ekranı dışında beyaz sınırın kaldırılıp kaldırılmayacağını seçiyoruz. D on yedide vizör ya da ekranda beliren kılavuz çizgilerinin şeklini belirliyoruz. D on sekizde vizörde ya da ekranda görebileceğimiz sanal ufkun türünü belirliyoruz. D on dokuzda çekim ekranında hangi özelliklerin gösterilip hangilerinin gizleneceğini belirliyoruz. D yirmi yukarıda yaptığımız seçeneklerin aynısını vizörümüz için ayrı tutulacak şekilde yapmamızı sağlıyor. D yirmi bir vizörün tazeleme hızını yükseltmeye yarıyor. E bir ve E iki flash için senkron ve deklanşör hızını ayarlamamıza yararken E üç flash'a özel pozlama telafisi ayarlamamızı sağlıyor. E dörtte otomatik I S O seçiliyken kameranın flash seviyesini nasıl ayarlayacağını belirliyoruz. İlk seçenekte obje ve arka plan birlikte değerlendirilirken ikinci seçenekte sadece obje değerlendirilir. E beş ön izleme düğmesine basılırsa flash'ın etkisini göstermek için yardımcı flash patlatır. E altı basamaklandırma ile fotoğraf çekiliyorsa bu durumda flash davranışı belirleniyor.
E yedide basamaklamanın sıralamasını seçiyoruz. M T R standart çekimi, alt düşük basamaklamayı, üst de yüksek basamaklı çekimi ifade eder. E sekizde flash önceliği ayarlanır. İlk seçenekte kamera bir serinin ilk çekimi için ön flash patlatır ve sonraki çekimlerde bu hesaplanan değerleri kullanır. İkinci seçenekte ise her bir çekim için önce flash patlatılır. F bir. Ben bu menüye hep info menüsü diyorum. Yine öyle isimlendireyim. Kameranın arkasındaki bu tuşa basınca karşımıza çıkan menüdeki elemanları seçebiliyoruz. Seçim yelpazesi oldukça geniş. Çekim esnasında en çok kullandığınız özelliklere bu menü ile kısa yol yapabilirsiniz. F ikide bu sefer kameramızın ve lensimizin fiziksel düğmelerine atama yapabildiğimiz bölüme geliyoruz. Bu atamalar çekim modu içindir. Yani fotoğraf çektiğimiz anda kullanacağımız düğme fonksiyonlarını belirliyoruz. Burada kameranın neredeyse tüm düğmelerini atama yapabiliyoruz. Ancak beni rahatsız eden bir durum olarak her düğmeye her fonksiyonu atayamıyoruz. Bu ayarların bazıları direkt olarak düğmeye basılarak kullanılırken bazıları ise alt seçim gerektirdiği için düğmeye bastıktan sonra kadranla seçimi yapılmasına ihtiyaç duyuyor. F üçte ise bir öncekinden farklı olarak çekim aşamasında değil, kayıtlarımızı izleme aşamasında düğmelerin görevlerini belirliyoruz. F dört, S modunda deklanşör hızını, A modunda diyaframı ve M modunda diyafram ve enstantaneyi kilitler. P modunda bu fonksiyonun bir etkisi yoktur. Son seçenekte de netleme noktasını kilitlemeyi aktif edebilirsiniz. F beşte seçeceğiniz özelliklere ait kadranların ters yönde, yani eksiden artıya değil de artıdan eksiye ya da düşükten yükseğe değil de yüksekten düşüğe şekilde hareket etmesini sağlayabiliyorsunuz. F altıda kadranla seçim yapılması gereken durumlarda standart olarak bir düğmeye basılır ve düğme basılıyken kadran çevrilir. F altıdaki seçenek açık hale getirilirse ilk düğmeye bir kez basıldıktan sonra düğme basılı tutulmaz, kadranla ayarlama yapılır. Ne zaman ki ana düğmeye ikinci kez ya da deklanşöre basılır, o zaman bu ayarlama durumu sonlandırılır. F yedide gördüğünüz gibi göstergelerin gösterim şekli belirleniyor. F sekizde de bu sefer netleme halkasının ters yönde çalışması belirlenebiliyor.
F dokuzda lensin netleme halkasının bir baştan bir uca hangi açıyı süpürerek geleceğini belirliyorsunuz. doksanı seçerseniz minimum netlemeden sonsuza ulaşmak için netleme halkasını doksan derece çevirmeniz gerekecektir. yüz sekseni seçerseniz süpüreceğimiz açı miktarı artar ancak daha hassas ayarlama yapabilirsiniz. Lineer değil seçeneğinde ise yavaş çevirirseniz yavaş, hızlı çevirirseniz hızlı bir geçiş yapılır. F onda kontrol halkasına atama yaptığınız değerler için, örneğin diyafram olabilir, halkayı çevirdiğinizde değişim ivmesini ayarlayabilirsiniz. Değerleri daha iyi takip edebilmek için düşük ayarı tercih edebilirsiniz. F on birde netleme ve kontrol halkalarının rollerini değiştirebilirsiniz. Örneğin netleme halkasını daha çok kullanıyorsanız ve teleobjektifinizde netleme halkası geride, kontrol halkası lensin ucuna doğru konumlanmışsa daha rahat tutabilmek için rollerini değiştirebilirsiniz. F on iki özelliği kullanım, kullanım kılavuzunda yer almıyor. Ancak motorla çalışan bir düzeneğiniz varsa kamera üzerindeki düğmelerle hareketi sağlayabileceğinizi anlatan bir ifadeyle karşılaşıyorum. F on üçte tam ekranda izleme yaparken yön tuşlarını atayabileceğiniz görevleri belirliyorsunuz. Örneğin ben izleme durumunda yukarı tuşuna basarsam fotoğrafa beş yıldız verilmiş olacak. Diğer seçenekleri görelim. Aşağı kaydırmaya da sesli notu ekleyeyim. F on dörtte alt seçicinin netlemeyi ortaya getirmesini seçebiliyorsunuz. Bu özellik açık olarak geliyor. G birden G beşe kadar olan özellikleri az önce anlattığım A ve F ile başlayan seçenekleriyle aynıdır. Açıklamalar bölümünden ismiyle bulabilir, o bölüme atlayabilirsiniz. Sadece G olarak geçen özellikleri video için kullanıyoruz. G altıda video çekerken otomatik netleme hızını belirliyoruz. Bir alt seçenekte Always seçilirse video kaydı yapılmazken de bu hız uygulanır. Rec seçilirse sadece kayıt yapılırken belirlediğimiz hız kullanılır. Onun dışında yapabileceği en hızlı netlemeyi yapar. G yedide izleme duyarlılığı ayarlıyoruz. Tünekte bir kuş düşünelim. Kuşa odaklanmış, kayıt alırken kuşun birden tünekten ayrıldığını hayal edin. İşte bu noktadan sonra kamera başka bir objede netleme aramaya başlayacaktır. Bu tepki süresi ne kadar kısa olursa kamera o kadar çabuk tepki verir. Yüksek seçilmiş olursa kuş kalkar kalkmaz örneğin arka planı netlemeye başlamış olacaktır. Kuş kalktıktan bir süre sonra daha netlemenin o haliyle kalmasını istiyorsanız düşüğü seçin.
üç sıfır güncellemesiyle gelen bu özelliğe bir video hazırlamıştım. Onu izleyebilirsiniz. G sekiz özelliğiyle de o fonksiyonun zoom yapma hızı ayarlanıyor. G dokuz, F on ikideki konuyla aynıdır. G on, G on bir ve G on ikiyi de yine bu video içinde anlatmıştık. Açıklamalar bölümünden ismiyle bulabilir, o bölümü atlayabilirsiniz. G on üç. Zebra deseni kayıt esnasında bize yardımcı bir araçtır. Örneğin videonuzda parlak alanlar oluşursa bunları kolayca fark etmek için o bölgeler bize siyah beyaz yani zebra deseniyle gösterilir. Aynı şekilde orta tonlarında gösterilmesini sağlayabilirsiniz. İnce ayarlarını da arzu ettiğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. G on beş, on yedi ve on sekizinci maddeler yine yukarıda anlatılmıştı. Açıklamalar bölümünden ismiyle bulabilir, o bölümü atlayabilirsiniz. G on altıda histogramın türünü belirleyebiliyorsunuz. G on dokuz yani son maddemizde bir güncelleme ile Z dokuza gelmişti. Kayıt esnasında ekranın kenarlarında kırmızı bir bant belirlemesini sağlıyor. Yanlışlıkla kaydın başlatılması ya da başlatılmaması gibi durumların önüne geçilmesini sağlayan güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirmiş olduk.